Arkadaşlar herkese merhaba. Kazandıran fikirlerde bugün hisseleri inceleyeceğiz.
Samat'a bakalım bir. Buna bugün ben de yatırım yaptım.
Buradan bir kırılma noktası belliyorsun sen anladığım kadarıyla.
Samat tabii ki de ben e, bugün bayağı erken kalktım sabah. Saat altı gibi falan uyandım yani. Bayağı erken kalktım. Dedim hani araştırayım.
Zaten bana mesaj atmıştın. <laughs> Gözlerim döndü.
Yatırım yapacağız.
<laughs> Samatlar rüya rüyalarıma girecek. <laughs>
Ya Samat'tan haberim yoktu açıkçası ama Tukaş gerçekten geçen hafta çok canımı sıktı benim.
Evet.
Benden daha fazla kaybeden arkadaşlarım var. Çoğu kişi isyan etti. Benim çok fazla bir zararım olmadı ama onu bir yerden çıkartayım diye ben de kendime dedim ki yeni bir şirket bulayım, yeni bir kağıt bulayım diye Samat'ı buldum ben de.
Evet.
Şimdi e, yine az önce de anlattığımız, bak şimdi bu hisse garanti hisse. Nasıl garanti hisse? Kağıt zaten burada sinyali verdi. Ben sabah takipteydim bunu. Ben şöyle nasıl göstereyim size. Ben sabah girdiğimde grafik bu şekildeydi.
Hı hı.
Ben bu şekilde gördüm, dedim ki tamam. Samat kırılma noktası ben mavi aşağıya inmiş ama sinyal vermiş. Bak demiş ki ben yükseleceğim. Neyse ondan sonra saat onda borsa açıldı. Ben tekrar devam ettim, takip ettim.
İçer misin?
Tabii ki de boğazım kurudu biraz. Onu da az önce zaten göstermiştim, hangi şirkette hatırlamıyorum.
Hı hı.
Oradan da takip ettim. Samat bana çok güzel bir oyun oynadı sabah. Bir ara ağlamayı falan düşündüm ben. Şöyle bir, şöyle bir şey oldu.
Baksana şu an. Küçük tatlı bir şımarıklık yapmış sana.
Evet, çok güzel bir şımarıklık yaptı. Samat aşağı iniyordu. Ben diğer grafikten takipteydim.
Hı hı.
Artılar burada.
Hı hı.
Parabolikler kırılma yaptı. Burada iki artı verdi. Samat'ın grafiği. Ben direkt aldım tabii hisseyi. Dedim ki tabii ki de ama kı-, kırılma verdi.
<laughs> Bekler mi? Barış Kral bekler mi? Beklemez.
Dedim ki tamam yükselecek. on dakika sonra grafiğe tekrar girdim. Artılar yoktu görüntüde. O biraz canımı sıktı ama şimdi öğleden
M A C D'de umut var ya.
fazlasıyla umut var. Mavi çünkü çok güzel bir şekilde yukarıya doğru döndü.
Hı hı.
M A C D'de. Yani Samat'tan kazanırız. Bugün yatırım yapanlar, e, gerçi biz şey demeyelim hani yatırım yapın falan.
Tabii tabii.
İnsanlara bu şekilde örnek vermeyelim.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Tabii ki de. Hani beraber kaybettik, beraber kazanalım olayı olmasın.
<laughs> Beraber ağladık, beraber güldük.
Sonra küf küfür etmesinler arkamızdan. Samat'ın olayı bu. Ondan sonra bakacağımız ikinci hisseyi söyleyeyim hemen ben size. R T A'ya mı bakacaktık?
R T A'ya bakalım bir de.
R T A
O da bayağı bir patladı düştü. Spekler bayağı bir oynuyor o kağıtla da.
R T A çok kötü durumda.
kırklardan ellilerden aldı alanlara. <laughs>
R T A berbat durumda arkadaşlar.
R T A'da çok fazla bir umut yok. Hani şurada bir biraz sevindirdi.
Zaten taban tabana gitti bu kağıt.
Tabii ki de şurada bir biraz sevindirdi ki şuraya da yakalayan çok fazla insan olduğunu düşünmüyorum ben.
Ben hariç. <laughs> Tabii.
Sen yirmi altmış bir mi yakaladın? yirmi altmış bir yakaladın mı?
yirmi altmış bir değil yirmi yetmişlerden falan.
Brüt takas vardı, satamadın ama.
Tabii satamadım.
İşte. Bu hep bir yerlerden kilitliyorlar ama işte bak fark ettiysen.
Evet.
Hani fiyatı birazcık arttırıyor. Bunu neden yapıyor?
Aha.
Hissenin fiyatı çok.
Millet alsın diye, yapışsın diye ama.
Tabii ki de bak yaklaşık kaç dakikadır diyelim? Yaklaşık on sekiz yirmi dakikadır falan burada insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Nereden baksan ortalama sekiz dokuz tane şirketin hissesine baktık. Hiçbirisinde böyle bir düşüş yok.
Aynen öyle. Ama bunun çıkışı da çok sert oldu. Bu kağıt üç dört liralardan elli liralara çıktı yani.
Ya bir tabii çıkışı çok sert oldu ama bu da neden oldu? Pandemi olayından oldu. Bunu zaten konuştuk biz seninle.
Tabii. Aynen öyle.
E pandemi olayı bitti, bu kağıt düşmeye başladı. Sen grafik bilmeyen bir insansan bile zaten bunu bu haldeyken aa bu işte yükseldi düştü kağıdı geri geri çıkacaklar demek affedersin ahmaklık.
Aynen öyle.
Ondan başka hiçbir şey değil. O yüzden bu kağıttan uzak duruyoruz arkadaşlar.
Ya brüt takası olmasa belki bir umut vardı ama ben şu anda gene kârdayım.
Brüt takası olmasa
Bana laf sokuyorsun, ben anladım ama sıkıntı yok.
sen kârdasın. Biz e, bencil olma Rasim. Biz şu an bütün insanlar için burada, seni takip eden insanlar için bir video çekiyoruz burada.
Doğru söylüyorsun. Eski kanalımızdan gelenlere selamlar bu arada.
Sen <laughs> sen yirmi altmış dokuzdan <clears throat> senin gibi yakalayan insan çok fazla yoktur yani benim düşüncem. Ben yakalayamadım yani.
Ama başında olmak lazım dediğimiz gibi.
Başındaydım zaten, beni de bir kafamı karıştırdınız bir ara, ben de mi dedim alsam. Sonra köşeden döndüm.
İyi ki almamışım dedin sonra. Çok geç kalmıştın çünkü.
Evet, köşeden döndüm.
Çok anlık düştü, yükseldi çünkü.
Uluğuna bakmadık mı biz ya?
Ulu'ya bakmadık herhalde.
Bakmadık mı? Uluğun alınmaz arkadaşlar.
Alanlara <laughs> başsağlığı diliyoruz.
Şu an, şu an, şu an alınmaz ama uluğun takip edilir. Alan da elinde tutsun. Mesela sen aldın, senin için söyleyeyim.
Hı hı.
Aldın uluğun, satma, elinde tut. Neden elinde tut? Sinyal vermiş burada bak. Az önce bir şirkete daha baktık.
Aha.
Onda da böyle bir sinyal vermiş. Hafif çıkmış. Ondan sonra tekrar aşağı inmiş. Bir sinyal daha vermiş. Ondan sonra fırlamış bak yukarıya. Hani dir-, direnç, direnç kısmına geçmiş.
Ben de öyle bir şey bekliyorum. Zaten Ulu'nun böyle şımarıklıklar yapan bir kağıt.
Uluğunu satma, bekle. Ama dediğim gibi M A C D'yi de ağırlıkla takip et. Sadece R S I'ye yönelme yani. M A C D'yi de takip et. Uluğunu da takip et. Aynı bu şekilde bu grafikten. Bu zaten senin çok iyi bildiğin bir grafik.
Evet.
Yani arkadaşların da az çok, az, az, az çok grafiğin mantığını anladıklarını biliyorum.
Ekmeğimizi bundan yedik.
Bizden daha iyi bir şekilde bu grafikleri anlatan insanlar var YouTube'da.
Tabii bilenler vardır, anlayanlar vardır.
O yüzden biz o işe girmiyoruz.
Böyle küçük tatlı öneriler.
Tamam ee, Barış. Bir de neye bakacaktık?
Bu kadar, tamam.
Ee, bitti mi?
Bitti.
Tamam. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eski kanalımızdan gelen arkadaşlara da hepinize selam olsun. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Para kazandıran fikirler Facebook, Twitter, Instagram sayfalarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın efendim.